Her oyun muhteşem hikayeli, sağlam oynanışlı olmak zorunda değil. Hatta inanmazsınız, her oyun ilelebet oynanabilecek bir düzlemde geçen bir oyun olmak zorunda da değil. Bazen oyun geliştiricileri basit bir fikrin peşinden gider ve ortaya keyifli, çerezlik bir oyun çıkar. Video oyun tanıtım programımızın bugünkü konuğu My Friend Pedro. Oyuna girdiğimiz an bizi uçan, kaçan ve konuşan bir muz olan Pedro karşılıyor. Pedro bize arkadaşımız olduğunu söylüyor ve oyunun mekaniklerini öğretiyor. Burada bir mantık aramalı mıyız? Hayır. Bunun altında gizli bir mesaj mı var? Hayır. İsmail abi aslında muz, Erdal abi de silah mıymış? Tabii ki hayır. Dümdüz olaya bakın. Düz, basit. Muz konuştu. Şöyle zıpla, böyle öldür dedi. Nokta. Oyun çok basit. Pedro'dan öğrendiğimiz hareketleri kullanarak karşımıza çıkan kişileri öldüre öldüre bölüm sonuna doğru ilerliyoruz. Bundan sonrasına dümdüz gameplay videosunu koyacağım. Böylelikle oyunun nasıl bir oynanışı olduğunu görebilirsiniz. Başka bir şey söylemeye de gerek yok zaten.
Peki bu oyun kime göre? Eline gamepad'i alıp yayıla yayıla oyun oynamak isteyenlere göre, üç beş düşman vuram da günün yorgunluğunu atam diyenlere göre. Oyunun sistem gereksinimlerini ve oyuna ulaşabileceğiniz storeları da göstererek videomu tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.